Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Luna Classic Coin'de gün içerisinde takip etmemiz gereken seviyeler nerelerdir? Bunlar hakkında sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Saatlik bazda grafiği açtım ve yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş seviyesi altında saatlik kapanışları gerçekleştirdiğimizi görüyoruz. Alt Bollinger Bandından aldığımız tepki sonrasında. Yükseliş gelebilmesi için de yine aynı şekilde saatlikte de bizim bu direnç bölgesini kırıp üzerinde kapanış gerçekleştirmemiz gerekiyor. yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş kırılıp üzerinde kapanış gerçekleşirse orta Bollinger Bandı hedeftir Luna Classic Coin'de. Ee, ancak ikinci dalga yükseliş için kısa vadeli, yani büyük yükseliş değil de gün içerisinde saatlik bazda ikinci dalga yükseliş için de yirmi dört bin üç yüzü kırmamız lazım ki üst Bollinger Bandını deneme olasılığımız olsun. yirmi üç bin dokuz yüz yetmişin aslında kırılması çok önemli değil. Önemli olan orta Bollinger Bandı'nın saatlik bazda kırılması. Eğer yirmi üç bin dokuz yüz yetmişi kırarsak orta Bollinger Bandı'nı deneriz. Yukarı yönlü bir kırılım gerçekleşirse yirmi beş bin altı yüz yirmi dört gün içerisinde gelir. Fakat eğer kıramaz isek dostlarım, çünkü günlükte bu destek bölgesi altında kapanış gerçekleştirdik. Yani birazcık zor bir ihtimal. Ancak imkansız değil. Hacimlenmeye dayalı olabilir, yükseliş gelebilir. Tekrardan buradan satış baskısına maruz kalırız. yirmi üç bin dokuz yüz yetmişten alt Bollinger Bandı'nı deneriz. Bu geri çekilme esnasında orta Bollinger Bandı da yönünü bir miktar daha aşağıya çevirir ve yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş destek bölgesiyle kesişim sağlar. Bu sefer ne olur arkadaşlar? Alt Bollinger Bandı'ndan tepki alındığı zaman ikinci yükselişte yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş denenmiş olur ve tekrardan orta Bollinger Bandı'ndan satış yenilir. Yenilen satış sonrasında da gün içerisinde yirmi iki bin yüz seviyesi gelir. Bugün itibariyle yirmi iki bin yüzün gelebilmesi birazcık da Bitcoin'in hareketlerine bağlı dostlar. B T C tarafında eğer negatif sert bir hareket gerçekleşirse doğrudan yirmi iki bin yüz hedef olunur ve altında bir kırılım gerçekleşirse on sekiz bin altı yüz doksan beşi de takip ederiz. Fakat gün içerisinde hareketlerde alt Bollinger Bandı yirmi üç bin iki yüz ve orta Bollinger Bandı yirmi dört bin iki yüz takip edilmelidir. Onun dışında klasik için de söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim dostlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.